Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz sofra adabı. Yeme içme bütün canlıların temel ihtiyaçlarındandır. Yüce Allah her canlıya hayatını sürdürebilmesi için çeşitli rızıklar vermiştir. İnsanlar da hayatlarını sürdürebilmek için beslenmek zorundadır. Allah Müslümanlar için yeme içme ile ilgili bazı kurallar koymuş ve bazı nezaket kurallarını da Hazreti Muhammed Aleyhisselam aracılığıyla öğretmiştir. Yemek yerken uyulması gereken nezaket kurallarına sofra adabı denir. Sofra adabına uygun bir şekilde hareket etmek, Allah'ın verdiği nimetlere değer vermek ve ona şükretmek demektir. Sofra adabına uymak hem sağlık açısından hem de nezaket kuralları açısından önemlidir. Sofra adabı, helal kazanmak, helal yemek, yemekten önce ve sonra elleri yıkamak, yemeğe besmele ile başlamak, oturarak ve önümüzden yemek, ağız şapırdatmadan ve ağızda lokma varken konuşmamak, israf etmemek, dengeli ve sağlıklı beslenmek şeklinde özetlenebilir çocuklar. Rabbimiz buyuruyor ki, artık Allah'ın size helal ve temiz olarak verdiği rızıklardan yiyin. Eğer yalnız ona ibadet ediyorsanız Allah'ın nimetine şükredin. Yiyin için fakat israf etmeyin. Peygamberimiz buyuruyor ki, evladım besmele çek, sağ elinle ye ve önünden ye. Kulun yemeğini yedikten sonra veya içeceği şeyi içtikten sonra şükretmesi Allah'ın hoşuna gider. Elhamdülillahillezi et'amene ve sekane ve cealne minel müslimin. Bizi yediren, bizi içiren ve bizi Müslüman kılan Allah'a hamdolsun. Evet arkadaşlar, sofra adabı konumuz da buraya kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, iyi çalışmalar diliyorum.